Merhaba arkadaşlar. Bugün üç Haziran iki bin yirmi iki Cuma. Bugünkü videoda Tüketici Güven Endeksi ve Ekonomik Güven Endeksi üzerinde duracağım. Tüketici Güven Endeksi, tüketicilerin ülke ekonomisi ile ilgili eğilimlerini ve değerlendirmelerini ölçer. Tüm ülkelerde ekonomideki gelişmeleri yakından izlemek amacıyla kullanılan öncü bir göstergedir. Özellikle bu endeks ekonomik büyüme oranlarını tahmin etmede, gelecekteki döviz kurlarının, ekonomik büyümenin ya da finansal piyasalardaki gelişmeler hakkında bilgi edinmek amacıyla tüketicilerin genel eğilimleri ölçülme yoluna gidilir. Bu anlamda tüketicilerin genel eğilimini belirlemek için onların kişisel mali durumları ile ilgili sorular yöneltilir. Yani tüketicilerin gelecek on iki aylık dönemde hane halkının geliri vesaire bu konular değerlendirme yoluna gidilir. Yine gelecek on iki aylık bir dönemde tüketicilerin ekonomiyle ilgili beklentileri, işsizlik oranları, tüketim harcamaları eğilimi, tasarruf eğilimi gibi tüketicilerin davranışları, tutumları, yargıları burada ölçülme yoluna gidilir. Yine tüketicilerin gelecekteki on iki aylık bir dönemde işte otomobil alma, dayanıklı tüketim malı alma eğilimi, konut alma, konut yaptırma, konut tadilatı gibi eğilimleri ölçülme yoluna gidilir. Bu endeks sıfır ile iki yüz arasında bir değer alabilir. Endeksin yüzün üzerinde olması tüketicilerin ülke ekonomisiyle ilgili genel beklentilerinin olumlu olduğu, iyimser olduğu yönünde bir yargıya varılır. Şayet endeks yüzün altında ise o zaman tüketicilerin ekonomiyle ilgili güvenlerinin pozitif olmadığı sonucuna varılır. Bir diğer önemli endeks ekonomik güven endeksidir. Ekonomik güven endeksi tüketici ve üreticilerin genel ekonomik duruma ilişkin değerlendirmelerini, beklentilerini ve eğilimlerini özetleyen bileşik bir endekstir. Bu endeks mevsim etkilerinden arındırılmış olarak tüketici güven endeksi, reel kesim güven endeksi, hizmet sektörü güven endeksi, perakende ticaret güven endeksi ve inşaat güven endeksinden oluşmaktadır. Yani genel bir kategoride beş alt endeksten oluşmakta. Bu endekslerin ekonomik güven endeksi içerisindeki ağırlıklarına baktığımız zaman genelde tüketicilerin bu endeks içerisindeki ağırlıkları yüzde yirmi, reel kesimin ağırlığı yüzde kırk, hizmet sektörünün yüzde otuz ve diğer taraftan perakende ticaret ve inşaat sektörlerinin burada ağırlıklarının yüzde beş olduğu görülmektedir. Yine burada gerek reel kesim güven endeksi ile ilgili tespitler yapılırken işte toplam sipariş miktarı, mamul stok miktarı, ihracat sipariş miktarı, sabit sermaye yatırım harcaması gibi yine çeşitli sorular sorulmak suretiyle bu veriler belirlenme yoluna gidilir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de bu endekslerle ilgili verilere baktığımız zaman Ekonomik Güven Endeksi Mayıs ayında, yani Mayıs iki bin yirmi ikide bir önceki aya göre yüzde iki nokta bir artarak doksan altı nokta yediye ulaşmıştır. Ekonomik Güven Endeksindeki artış tüketici, hizmet ve perakende ticaret sektörü güven endekslerinin artışlarından kaynaklanmıştır. Tabii ki daha önce de belirttim, bu endeksin yüzün altında olması aslında istenen, arzu edilen bir durum değil. Ancak diğer ülkelerdeki bu endekslere baktığımız zaman, örneğin Amerika'da Michigan Üniversitesi tarafından yine hazırlanıp yayınlanan Michigan Tüketici Güven Endeksi, bu endeksin de değerli arkadaşlar altmış beş dolayında olduğunu görüyoruz. Yine Conference Board endeksi var. O nispeten yüzün üzerinde. Tabii ki Amerika'daki bu endeksler aynı zamanda Amerikan ekonomisi ve global ekonominin gidişatı hakkında da bize önemli ipuçları verebilmektedir. Yine Türkiye'deki Tüketici Güven Endeksi verilerine baktığımız zaman yine Tüketici Güven Endeksinin değerli arkadaşlar en son Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle bu endeksin altmış yedi dolayında olduğunu görüyoruz. Tabii yüzün çok altındadır. Ancak biraz önce de ifade ettim. Dünya bir pandemi yaşadı.
Pandeminin yaraları sarılmadan Rusya-Ukrayna savaşı ortaya çıktı. Tabii bu savaş bir taraftan enerji maliyetleri üzerinde ciddi baskılar oluşturdu. Bütün dünyada enerji maliyetleri ciddi bir problem haline geldi. Ülkelerde özellikle üretici fiyatlarının artmasında çok etkili oldu. Öte yandan da yine Rusya ve Ukrayna dünya tahıl tüketiminin çok büyük bir bölümünü karşılaması nedeniyle şu anda e, buradan diğer ülkelere bir sevkiyat yapılması söz konusu değil. O anlamda yine bir gıda problemiyle de dünya karşı karşıya ve dolayısıyla bütün dünyada bu endekslerden bir geri çekilme olduğu görülüyor. Çünkü global anlamda bütün dünyada ciddi bir enflasyon problemi var. Başta Amerika olmak üzere dünyanın pek çok ülkesi finansal sıklaştırma yoluna giderek enflasyonla mücadeleyi öncelikli hale getirirken öte yandan da ekonomiyi bir resesyona, yani durgunluğa sokmamanın çabası içerisine girmektedirler. Ancak bir taraftan enflasyonla mücadele, öte yandan da ekonomik büyümeyi e, istikrarlı bir şekilde devam ettirmek oldukça e, zor bir durumu ifade etmektedir. Gelecekle ilgili ciddi kaygılar söz konusudur ve nitekim e, J P Morgan C E O'su e, dünya bir kasırgaya hazırlanmalı ve yine e, bu yönde benzer değerlendirmelerin dünyada ortaya çıktığını görüyoruz. Yine Amerika'da Amerikan Hazine Bakanı bir öz eleştiri yaparak enflasyona uzun bir süre geçici dedik ve biz burada yanıldık gibi öz eleştiri yapma yoluna gidilmektedir. O bakımdan yaşanan bu kadar yoğun bir ekonomik dalgalanma içerisinde elbette ki tüketicilerin geleceğe çok fazla iyimser bakmaları söz konusu olmamakta. Bu da tüketici güven endekslerine büyük ölçüde yansımış görülmektedir. Evet değerli arkadaşlar, hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.